Of ya, çok yoruldum ya. Biraz televizyona bakacağım. Çok sıkıldım ya. Bakalım ne varmış bugün. Ya bu kanal da çok sıkıcı ya. Dur başka açayım. Bu da kötü. Ay bunlar çok kötü ya. Üf, hiç güzel yok. Çocuk kanalı açacağım. Ya niye açılmadı ya? Hiçbir şey yok. Kapkara bu ne ya? Hiç açılmadı. Bir şey olmadı. Niye çalışmıyor ya? Niye çalışmıyor? Basıyorum basıyorum olmuyor. Niye çalışmıyor ya? Ben neredeyim böyle? Daraldım ya. Neredeyim ben? Bakayım. Eyvah.
Melis'in sesi geliyor ya. Melis'in sesi geliyor. Nerede Melis? Aa, koltukta da yok. Burada da yok. Aa, burada bir yerde olması lazım. Salondan geliyordu. Melis'in sesi salondan geliyordu. Allah Allah. Melis nerede ya?
Yardım edin baba, gel buraya. Neredesin? Baba ne olur gel. Burada kaldım, yardım edin. Baba ne olur gel. Burada kaldım, yardım edin. Baba ne olur gel. Burada kaldım, yardım edin. Ben bakayım.
Melis!
Eyvah, galiba televizyonun içindeyim ben.
Orada ne arıyorsun? Televizyonun içine girmişsin Melis.
Nasıl buraya girdim? Yardım edin baba, gel buraya.
Melis. Duyuyorum seni. Çıkartacağım.
Neredesin?
Tamam çıkartacağım seni.
Baba ne olur gel.
Dur, kumandayı bulmam lazım.
Burada kaldım, yardım edin.
Geliyorum, bekle bir dakika. Belki öyle çıkarsın.
Yardım edin baba, gel.
Kapatıp açayım, belki gelirsin. Tamam. Geliyorum geliyorum, yetiştim. Diğer kumandayı getirdim. Bundan basarsan belki açılır. Ondan sonra tekrardan gelebilirsin. Deniyorum. Evet, bakalım gelecek misin? 1, 2, 3.
Baba ne oldu ya?
Oh be, oldu. Seni tekrardan geri getirebildim.
Baba çok korktum televizyonun içinde.
Televizyon içine girmiştin ya. Televizyon içinde sen nasıl, ne yaptın, nasıl girdin?
Ya baba çok korktum ya.
Yani böyle bir şey olamaz. İlk defa görüyorum. Televizyon içindeydin biliyor musun?
Evet.
Oh be. Oh, bastım, neyse ki geldin. Kurtulduk.
Ah.
Oh, bir daha olmasın ya.
Evet ya, çok korktum.
Sen orada ne yapıyordun peki?
Ya baba durdum, senin gelmeni bekledim, bağırdım.
Beni görebildin öyle mi onun içinde?
Evet.
Ben de seni gördüm. İyi oldu. Yoksa nasıl çıkacağını tahmin edemezdim yani. Bir şansım vardı, onu da denedim ama neyse ki kurtuldun ya. Bırak hadi kumandayı ya. Şu televizyonları da bırakalım artık.
Tamam.
Kitap okuyalım, başka oyunlar oynayalım ya. Televizyonlarla fazla uğraşmayalım ya. Bırak, boş ver, yürü hadi gidelim.
Tamam.